Merhaba dostlarım, Astek_Tekno YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı moduna gireceğiz, maç atacağız. Ondan önce, maça girmeden önce ne yapmanız gerektiğini, neler yapacağınızı onu anlatacağım. Ee, ilk yapmanız gereken hazırlık kısmında sizin mayınız olur, savaşçı olur, A D C olur, büyücü olur, suikastçı olur. Yani fark etmez. Buradan karakterinizin profesyonel planlara göre alabilirsiniz ama ben profesyonel planlamayı tavsiye etmiyorum. Çünkü onlar da rakibe göre itemlerini çıkıyor. Benim tavsiyem siz kendiniz ayarlaması. Mesela ben Argus'a bu itemleri ayarlamışım. Geri düzeltiyorum. Bu itemler eskide kaldığı için ilk fırtına alıyorum. Sonra Argus'a Vahşi Savaş Öfkesi çok geç çıktığı için tercih etmiyorum. Atlantis Kargası seçiyorum. Sonra canavar avcı sabit, yani umutsuzluk kılıcı. Bunlar sabit. Şunu ne gerekli? Mesela onu ayarlayalım. Avcı darbesi. Belki lazım olur. Hıza ihtiyacım olur. Bunu buradan ayarlıyorum. Yedek ekipmana gerek yok. Sonra buradan amblemlere ayarlayın. Kendinize göre mesela savaşta ne gerekli var. Karşıda mesela X-Borg mu var? X-Borg'a ne çıkacaksınız? Usta suikastçı. Yani buna da zayıflık bulucu Argus'un saplama yeteneğini, hasarını arttırıyor. Yani işliyor A D C gibi. Veya buna sürat botları diyorum. Kuantum yükünü tercih edebilirsiniz. Hızı arttırabilir. Ya şu ya şu, yani ikisinden birini ayarlayın. Ben genellikle zayıflık bulucuyu kullanıyorum. Daha etkili oluyor. Bunu tercih edebilirsiniz. Amblemler kısmında yani suikastçıyı da ayarlayabilirsiniz yani. Ama savaşçı tercih ediyorum. Savaşçının ee, bir dakika ayarlayamadım. Yanlış oldu şurada. Ekstra ayarlayayım. Tamamdır. Düzelttim. Savaşçı da kullanıyorum. Yani siz kullandığınız karakteri ona göre ayarlayabilirsiniz. Neyse fazla uzatmayayım, sırayla girelim hemen. Orman oynamayı deneyeceğim. Umarım orman sararlar bana. Ormanı seçtim.
Bu arada araları yani yabancı kişiler geliyor. Neden geliyor? Genellikle İranlılar geliyor. Yani Mobile Legends'ın kendi ülkemize göre, kendi diline göre insanı ayarlaması daha iyi olur. Yani ayrımcılık yapmıyorum ama gerçekten yani anlamıyoruz. Mesela burada adam ormancı almak istiyor. Ben buna ne diyeyim? Türk değil, bir şey değil. Buradan Nana'yı banlamayı tercih ediyorum. Nana'yı, bunlara bakmayın. Lylia banlay, şunu banlay, bunu. Bunlar durduramaz Nana'yı. O yüzden Nana'yı çıkartıyorum direkt. Tiger'da salsa güzel olur.
İç ışığım bana yol gösterecek.
Oyunun sesi biraz fazla. Şuradan hemen ayarlıyorum.
Uzun zamandır bekliyordum. Çukurun içine bakarsan çukur da sana bakar. Keskin nişancı hazır.
Karşı Fly Selena çekti.
Bana hedefi göster.
Yani eski adı Fly'dı, şu an Kerry. Kerry tank bir A D C. Tank eritiyor. Selena stun karakteri. Büyük ihtimal destek rolüyle oynamak için almıştır. Ama karşı takım tank gösteriyor.
On yıl esaretin ardından nihayet.
Belki sana Laudetta da iyi gider. Akai çok bozucu bir karakter.
Umut bir yolunu bulur. En çaresiz anlarda bile.
Terizla aldı. Alan hasarlı.
Alevlerle birlikte bu dünyayı kıyamete çevireceğim.
Hmm, Fanny mi alacaksın? Hmm.
Anima'nın kalbi bana güç verdi.
Bizdeki Tigreal, Lesley, Dyrroth ve Vexana, X-Borg. Hani takımımız güzel. Karşı takımda hafife alınacak bir takım değil yani. Tank yani. Carry'dir, Selena'dır, tehlikeli çarlar. Saflaştır almış. Hmm. Okay manyak ya, fırlatmış. <laughs> Gerçek bir oyuncu. Ee, özel hamlemi ayarlamadım. Daha önceden ayarlamıştım zaten. Şuradan avcı darbesi çıkıyor. Hemen ayarlıyorum çıkması için. Kırmızıdan bak başlayacağım. Akdeniz çünkü burada.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan'da öyle.
Tamam, en azından aldım. Akai'yi çıkarttık. İnşallah ölmezler diyeceğim.
Biz yağmalamıyoruz. Aa, sadece hakkımız olanı geri alıyoruz.
Selena gerçekten tehlikeli yani. Baksana adamı çıkarttı.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Atlarsam.
Lanet sıçanlar.
Benim hatam da orada bir hata yapmasını bilmezdim de. Yani çok Vexana da çok agresif geri ve arkada durmasının sebebiyle öldüm ben. Yani sürekli adama yön veriyor. Selena öyle bir yön verilmez. Yani Ölmezsin. Hadi hadi hadi. Tamam.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Ya tank.
Ah şu Saber'dakiler kafa şişirmeye bayılıyorlar.
Yukarı desteğe gitmem lazım da. Şu an video çekiyorum, zorlanıyorum biraz. Yani video çekerken kamera e, yani kayıt yeri de haritada oluyor. Haritaya doğru düzgün bakamıyorum. Video duracak diye.
Evercube bizimdir.
Şuradan hemen gelmem lazım. Yoksa onu çıkartacak.
Saber...
Selena da çok... Şunu alayım şunu. Yoksa beni bu ayar edecek. Haritaya bakmam lazım. Yani item de alamıyorum. Mikrofon...
Ah canım.
Neyse.
Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Selena büyük ihtimalle şurada yerde olması gerekiyor. Aynen.
Para nerede? Saber orada.
Şuradan bir kırmızı biriktirmem lazım. Hadi. Tagrill bir şey yap. Komba bomba yap. Keyfi bekliyorum. Ona gelmem ki genge.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan da öyle. Para nerede? Saber orada.
Bazen sessiz kalıp oynamak daha iyi oluyor.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Çünkü oyunda denecek bir sürü kelime var da işte denilmiyor maalesef.
Saber olmasaydı Zlatan şu anda çok daha iyi yerlerde olabilirdi.
Tank yetersiz olduğu için pek bir şey yapamıyorum. Mesela tankın görüş vermesi lazım orada. Minyon itmek yerine. Yani yardımcı olması gerekiyor.
Bizi yağmalamıyoruz.
Düşünemiyor arkadaş.
Aa, sadece hakkımız olanı geri alıyoruz.
Çünkü Türk değil. Yani orada bir fizik ulti yapsa zaten keseceğim.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Bak beni tank burada çok yalnız bırakıyor. Mesela tankın hatası var. Bak. Orada yaptığı çok büyük hata yapıyor. Bak ben ölüyorum. Öldükten sonra böyle hareket yapılmaz. Yani böyle bir şey yapılmaz. Yok yani böyle bir şey. Yani yazmam lazım.
Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Yalan söylüyor. Ben orada takip ediyorum onun sikli olduğum olmadığını.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını cidden düşünmüş olamazsın.
Yani bak. Adam burada duruyor. Evet. Bu da benim hatam diyecekler. Tank yok yani. Piyasada tank yok ya. Tankın
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
A D C yok bu sefer de. Tamam lazım.
Güzel. Yani bu oyun yapması için yazmam lazım illa yani. Yap, yazmasam olmuyor oyun önce.
Mor karanlığın yeni rengi olacak.
Çünkü adamlar düşünemiyor. Durmuyordu. Bak, görüyorsun değil mi? Korkuyor. Korkusundan bir şey yapamıyor.
Ah şu Saber'dakiler kafa şişirmeye bayılıyorlar.
Ona pink girdi galiba.
İnan ya da inanma, bugün başımı belaya sokmak istemiyorum.
Şuradan Midas'ın kılıcını çıkacağım. Çünkü karşıda Selena var. Koşum var. Bunlara ani hasarını durdurmam gerekiyor.
Saber olmasaydı Zlatan şu anda çok daha iyi yerlerde olabilirdi.
İşte bana gidip gidip gelip gidip stun yemem. Yani bir garip. Bak Selena çok canımı sıkmaya başladın Selena. Bana doğru getir. Biri üste baksa güzel olacak da ben Lord'u almam lazım.
Evercube bizimdir. Para nerede? Saber orada. Sadece minik bir ısırık ve sonrasında çok rahatlayacaksınız.
Burada durmamız da pek iyi değil aslında da duruyor. İşte aşağı inmem lazım.
Ah canım. Panzehirin işe yarayacağını...
Teresa de iyi hasar verdi bana ya.
Hadi ama sıçanlar, benden bu kadar korkmayın.
Koşuyorunu kesebilir miyim? Hasarı da bayağı yüksek yani. Büyük ihtimalle base yaptı da.
Ah şu Saber'dakiler kafa şişirmeye bayılıyorlar.
Çok hızlı kaçıyorlar ya. Acayip şekilde hızlı. Yani benim verdiğim slow'la Ghost'un verdiği slow bir olmuyor.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan'da öyle.
Kaçma şeyi de yok yani. Adam hızlı koşuyor.
Bizi yağmalamıyoruz. Aa, sadece hakkımız olanı geri alıyoruz.
Son Lord'a saldır diyeyim, işaret atayım şunlara da.
Suçun ödülleri vardır. En azından Zlatan'da öyle. Evercube bizimdir.
Benim sözümle gitmesini istemiyorum bir yandan.
Bizi yağmalamıyor. Lanet sıçanlar.
Üf, gitti ya. Yapacak bir şey yok ki. Desteğe bak. Lord var, ne yapıyor?
Para nerede? Saber orada.
Kırmızı gittim, oraya gitmem lazım acil.
Bitirdiler mi? Bitirdiler. Evet. Pek güzel hareket yapamadım ama elimden geldiğince oynamaya çalıştım yani. M V P olmuşum. Yani tebrik edeyim. Böyle şekilde. Takdir sen oyun işini beğenmedim dostum ya. Kusura bakma ama yine de takdir edeyim seni, tamam. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Solo oynadım bu şekilde. Yani kanalıma abone olup beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Benimle oynamak isterseniz de I D'm burada. <laughs> Görüşmek dileğiyle, bay bay.